Jameson Black Barrel Karan Market farkıyla şimdi sizlere geliyor. Jameson çok ünlü bir İrlanda viskisi olarak Black Barrel ismini iki kez içleri kömürle yakılmış, yüzde kırk alkolle harmanlanmış Black Barrel segmentiyle karşınıza geliyor. Özellikle tadını ve ismini Black Barrel olarak alması yakılmış olan fıçıların içindeki kömürümsü o siyahtan kaynaklı olarak kendi ismine de yansımış oluyor. Tadımı ve içiminde burnunuza ve damağınıza çok fazla olmasa da vanilya tadı, meşe, tofi ve hafif bir karamelsi tat vermekte. Şimdi dilerseniz sizlerle birlikte şişemizi açıp bir tadım yapalım. Çok güzel bir yoğunlukta, orta hafif bir içimde yumuşak viski arıyorsanız Black Barrel tam da sizin için. Eşsiz bir içki.